Birbirinden renkli görüntülerin buluştuğu Çikolata Müzesi. Yazar Rasim Özdenören'le özel söyleşi ve daha fazlası.
Allah gökyüzünün altını hiçbir zaman boş bırakmamıştır.
Kültür sanat gündemini hayatınıza taşıyan Hayat Sanat başlıyor. O, Cahit Zarifoğlu'nun deyimiyle yedi güzel adamdan biri. Türk Edebiyatı'nın gül yetiştiren adamı Rasim Özdenören. Lisede edebiyatla ilgilenen bir arkadaş grubuyla dergi çıkartan Özdenören, ilk hikayelerini o yıllarda yazdı.
Benim başlangıcımda, en başlangıçta henüz lise öğrenciliği dönemimizde bir anın hikayesi acaba nasıl yazılırdı diye düşündüm. Daha önce Ömer Seyfettin'i okumuştum, onun külliyatını tamamlamıştım. Başka yazarlar okumuştum. Memduh Şevket olsun, ona o dönemin yazarları, Sabahattin Ali olsun, Sait Faik'le daha sonra tanıştım. Bu yazarları okumuştum fakat bunların yazım tarzı benim söylemek istediğime işte elverişli bir şablon öngörmüyordu. Nitekim bize ortaokulda Türkçe derslerimizde, daha sonra lisede edebiyat derslerimizde bir hikaye nasıl yazılır veya bir <clears throat> hikayenin şablonu nasıldır sorusunun cevabını serim, düğüm, çözüm veya sonuç diye açıklanırdı. Fakat benim kafamdaki hikayenin bu şablonla ifade edilmesi mümkün değil. Ben çünkü bir anın hikayesini anlatmak istiyordum. Bir insanın bir gülümseme anını acaba anlatabilir miyim? Bir gözyaşının döküldüğü anda insanın hissettiği şeyler nelerdir? Nasıl bir yaşantısı vardır?
Özdenören, yazarlığa bir grup arkadaşıyla birlikte başlasa da sanatın bireyin kendinden doğduğu kanısında.
Edebiyat olsun, müzik olsun, güzel sanatların herhangi bir alanı olsun, bu bir bireysel bir olay. Ortaklaşa anonim bir olay değil. Bilahare insanlar belki bir araya gelebilirler. Bir arada belli bir edebiyat akımını yürütebilirler, belli bir sanat akımını yürütebilirler. Ama kökende edebiyat olsun, sanatın diğer dalları olsun, bunların tamamı bireysel teşebbüsle, bireysel merakla, bireysel niyetle ilgili. Bu bireysel niyet nereden geliyor? Bu bireysel niyet kişinin kendisine adadığı bir problem olur. Yani okumak diyelim. Okumak durduk yerde insan okuyamaz. Ne okuduğunu bilemez. Ama bir meselesi varsa, bir problemi varsa, bir derdi varsa, o derdine çare için insan okumaya yönelir. Veya o derdine çare için sinemaya yönelir, tiyatroya yönelir, müziğe yönelir. O alanlarda söylemek istediği, söylemediği takdirde onu kendisinden başka hiç kimsenin söyleyemeyeceğini bildiği şeyler varsa o konuda konuşabilir insan.
1967'de Hastalar ve Işıklar isimli ilk kitabını yayınladı. Özdenören daha ilk kitabıyla kendi hikaye dilini kurmayı başardı. Bireyi merkeze alan hikayelerinde toplumsal bağlarından kopartılmış insanın trajedisini anlattı.
Bir yaz günü 1955-56 yılının yazında Maraş'ın o tarihte sıcakları, sarı sıcak denilir. O sıcaklarda bunaldığım bir an oldu. Kendi kendime hadi dedim, bu bunalma anını yazıya dök. Kağıdı kalemi elime aldığımda o anın kendi başına olmadığını gördüm. O anı yakalayabilmem için geriye dönmem gerekiyordu. O ana gelmek için beni hazırlayan prosedür neydi? O an gene kendisi olarak kalmıyor. O an devam ediyor. Çünkü bu bir süreç. Bizim ise yaptığımız o süreç içinde bir yere parmağımızı basmak, o süreçte, o çizginin üzerine bir noktayı tespit etmek. Şimdi böyle olunca ileriye geriye gitme durumları hasıl olunca peki o bir anı nasıl zapt edeceksin? O zaman şunu düşündüm. Evet, o an orada duruyor, bir anda yaşanmış.
vardır. Fakat bu yaşanmışlık insanın zihninde bir yer tutuyor. Reel dünyada o an yok. Reel dünyada birbirini devam ettiren süreçler var. Kesintisiz ve aralıksız süreçler var. Ama benim hevesim veya niyetim, amacım o bir anı tespit etmek.
Denize Açılan Kapı adlı eseriyle 1984'te Türkiye Yazarlar Birliği Yılın Hikayecisi ödülüne layık görülen Özdenören, gençlik yıllarından beri yazmayı hiç bırakmadı.
Elimde işte bitiremediğim öyküler var. Onları ne zaman bitiririm bilemiyorum. Uzun yıllardan beri elimde duruyor. Kendi okumalarımı sürdürüyorum. Günün edebiyatını da izliyorum. Yeni yazarları da izliyorum. Ben halen iki derginin genel yayın yönetmenliğini yürütüyorum. Hece ve Hece Öykü dergilerini. Dolayısıyla oraya gönderilen yazıları, öyküleri izliyorum, şiiri izliyorum.
Çok Sesli Bir Ölüm ve Çözülme adlı hikayeleri TV filmi yapıldı. Çok Sesli Bir Ölüm, Uluslararası 1977 Altın Prag TV Filmleri Festivali'nde jüri özel ödülü aldı. Bu ödül de TRT Televizyonu'nun ilk ödüllerindendi.
Allah gökyüzünün altını hiçbir zaman boş bırakmamıştır. Dolayısıyla her dönem kendi yazarını çıkarır, kendi sinema elemanını, kendi sanat elemanını, ressamını, musiki şinasını çıkarır.
Çocuk edebiyatçısı ve antropolog Meltem Ulu, usta foto muhabiri Ara Güler'i çocuklar için kaleme aldı. Ara Güler'le Fotoğrafın Sihirli Dünyasına Yolculuk kitabında çocukları duayen fotoğrafçının biyografisiyle tanıştırıyor.
Ara Güler'in çocuklar için yazılmış bir biyografisi. Doğumundan ölümüne kadar kısaca hayatı var ama benim için çocukların dikkatini çekebileceğini düşündüğüm bazı kısımları hayatının daha fazla anlattım. Özellikle Afrodisyas'ı bulması ve çektiği portre fotoğraflardan bahsediyorum. Çocuklar için hem fotoğrafa bir belki açılan pencere hem de Ara Güler'in sanatına ve hayatına açılan bir pencere.
Ada ve Arda adında iki çocuk karakterin Ara Güler'le tanışmaları üzerine kurgulanan hikaye, fotoğraf sanatı hakkında da bilgiler veriyor. Kitabın resimleri ise Esin Güler'e ait.
Ara Güler'in hayatından işte Picasso'nun ve Dali'nin fotoğraflarını çekmesini anlatıyorum. Ada ve Arda ile geçirdiği zaman, yani analog fotoğraf çekmekten bahsediyorum kitapta. Şimdi çocukların bilmediği bir şey analog fotoğraf. Oradan işte dijitale geçiş, bir fotoğraf baskısının daha önce nasıl yapılabildiğini, nasıl yapıldığını anlatıyorum.
Ulu'nun çocuklarla tanıştırdığı isimler arasında Halikarnas Balıkçısı ve Osman Hamdi Bey de var.
Halikarnas Balıkçısı'nın da çok renkli bir hayatı var. Çok fazla dil biliyor, 7 dil biliyor. Oxford'da okumuş, sonra işte Bodrum'a sürgüne gidiyor ve Bodrum'da geçirdiği gerçeküstü gibi gelen bir hayat hikayesi var. Bodrumlar için de yeri çok ayrı. Mavi yolculukları ilk kendisi gerçekleştirmiş. Bodrum için yurt dışından o dönemde pek çok tohum getirtmiş yurt dışından. İşte okaliptüs ağaçlarını ekmiş, güzel gölge ağaçlarını ekmiş. Sivrisinekten Bodrum'u kurtarmış okaliptüs ağaçlarıyla. Greyfurt'un tohumunu ilk defa yurt dışından getirmiş. Çok ilginç bir hikayesi var. Ve ilk turizm rehberi, yani yurt dışından gelen önemli konuklara turizm rehberliği yapıyormuş. Dolayısıyla o da çok özel bir hayat. O dönemin insanları aslında çok meziyetli insanlar. Yani işte arkeoloji, ressamlık, müze kurma, ilk müzeyi kuruyor Osman Hamdi Bey ve 30 yıl Arkeoloji Müzesi'nin müdürlüğünü yapıyor. Diğer biyografik kitabım da Osman Hamdi Bey'in hayat hikayesi.
Ara Güler'le Fotoğrafın Sihirli Dünyasına Yolculuk kitabı, çocuklara Ara Güler'in 91. doğum gününde renkli ve sıra dışı bir dünya sunuyor. Tarihi antik çağa dayanan gomalak, Osmanlı ahşap ustalarının özellikle saraylarda ve köşklerde mobilyaların cilalanmasında kullandıkları hayvansal reçineye verilen bir isim. Kemal Karabulut, zamanla yok olmaya yüz tutmuş meslekler arasında olan gomalağı Beyoğlu'ndaki atölyesinde ayakta tutmaya çalışıyor.
Gomalak işinde bu mesleğe 1981'de falan başladım. Çıraklığımla beraber aşağı yukarı 33 yıldır bu meslekte uğraşıyorum. Şimdi gomalak Diğer ülkelerden geliyor. Çin, Hindistan'da ağaçların üzerindeki böceklerin salgıladığı reçineden meydana geliyor. Tabii bu bize geliyor. Biz buradan satın alıyoruz onu. İspirtoya eritiyoruz. Sıvı haline getiriyoruz. Sıvı haline getirdiğimiz zaman da onu elle mobilyaya devam ettiriyoruz. Mobilya yaptırıyoruz. Sürüyoruz yani. O biz zaten anlarız biz onun ne zaman ne olup bittiğini. Eski mobilya, antika mobilyalar yapılır o gomalak. Çok hassas bir maddedir. Dayanıklılığı fazla yoktur. Göze hoş gelir ama yani antika mobilyalara yaparız onu daha doğrusu.
Cami, kilise, konsolosluk ve köşk gibi yapılarda bulunan antika mobilyalara atölyesinde gomalakla hayat veren usta, 33 yıldır bu mesleği sürdürüyor.
Bana eski mobilya geldiği zaman çok güzel şekilde duygulanıyorum ve onun tamiratını, cilasını yapmakta zevk alıyorum. Severek işimi yaptığım için bu yaşa kadar bu işi sürdürüyorum. Yoksa severek çalışmasam, isteyerek çalışmasam bu mesleği sürdüremezdim yani. Şimdi başka işlerde yapıyordum belki de.
Sabır ve yoğun emek isteyen bu zanaatın bitmek üzere olması Kemal Usta'yı üzüyor.
Çocuklarım başka bir meslekte uğraşıyorlar. Bu mesleği tercih etmedi. Okudular. İşte üniversiteyi falan bitirdiler. Başka işler yapıyorlar. Yok. Yani başka, benden başka sonra yetişir mi yetişmez mi zannetmiyorum yani. Galiba biz sonlarda <laughs> oynayacağız artık. Bizden sonra zanaatkar yetişmeyecek galiba. Bu mesleğin bitmesi hakikaten beni üzüyor. Güzel bir meslek. Ha, tek bir sağlık açısından iyi değil. Yani ispirto kokuları falan var ya, o kokular insanları biraz rahatsız ediyor nispeten. Onun dışında çok güzel meslek. Yani düşünsene, bir hurdayı emek veriyorsunuz, onu canlandırıyorsunuz ve ömrünü uzatıyorsunuz. Yani yoksa ben o mobilyayı tamir edip cilasını, onların bakımını yapmasam o mobilyanın ömrü biter. Çünkü çöpe gidecek. Ama ben ne yapıyorum? Onun ömrünü uzatıyorum. Nesilden nesile gidiyor. Torundan toruna gidiyor. Yani çok yaptık öyle nesilden nesile. Mesela müşterimin rahmetli anneannesi ölmüş. Eski mobilya, antika değeri var. Bir de manevi değeri var. Getiriyor. Onu yapıyoruz. Onların bakımını, cilasını yapıp teslim ediyoruz. Ve mobilyanın ömrünü uzatıyoruz. Yani biz de bir nevi mobilya doktoruyuz yani.
Çeşmelerden, şelalelerden çikolata akıyor. Ağaçlar, duvarlar, yollar, her yer çikolata kaplı. Çikolata Müzesi hem çocuklar hem de büyükler için masalsı, rüya gibi bir mekan. İstanbul'un simge mekanları, önemli Türk büyükleri, sanatçı ve devlet adamları. Her birinin çikolata heykellerini Çikolata Müzesi'nde bulmak mümkün.
Kakao bitkisinin aslında şöyle enteresan bir özelliği var. Ekvator çizgisi boyunca anca yetişebilen bir iklimde oluyor. Amerika'da da tabii bugünkü Honduras'ın ve Meksika'nın olduğu bölgelerde ilk yetişiyor. Tabii ilk dönemde bu tanrıların yiyeceği diye geçiyor. Herkesin ulaşamayacağı bir şey. Ezip içecek olarak tüketiyorlar. Balla tatlandırarak içecek olarak tüketiyorlar. Bir dönem para yerine geçiyor. O kadar değerli bir yiyecek. Daha sonra tabii burada yayılıyor yavaş yavaş. Cortez Amerika'nın gelip de bu bölgeyi gördükten sonra bu yiyeceği Avrupa'ya getiriyor. Avrupa'da da gene bir dönem içecek olarak tüketiliyor. Daha sonra bu yiyeceğin içinde %54 oranında yağ var. Kakao yağı dediğimiz çok özel bir yağ var. Bu yağın çıkartılmasını teknolojik olarak tespit ettikten sonra yavaş yavaş bugünkü çikolataya doğru yolculuğuna devam ediyor.
İnsan bünyesinde etkisinin bilimsel olarak kanıtlandığı çikolatanın tattırdığı lezzetin yanı sıra sağlık açısından faydası da dikkat çekiyor.
Öncelikle vücuttaki serotonin hormonunu arttırıyor ki bu da depresyonu vesaireyi önlüyor, mutlu ediyor ki demek ki hem lezzetiyle hem de içindeki maddeleriyle insanları mutlu eden bir yiyecekten bahsediyoruz. Onun dışında çok yüksek antioksidan oranı olduğu için vücuda çok fazla faydalı ve içinde birçok yağ asitleri vesaireler, bunların hepsi gerçekten çikolatanın önemini çok ortaya koyuyor.
7'den 70'e herkesi cezbeden Çikolata Müzesi'nde 30 kuş efsanesini betimleyen Simurg, çakıltaşı çikolatalarından oluşturulan Zeugma mozaiği, Kudüs'ü tasvir eden yine çikolatayla yapılmış Mescid-i Aksa heykeli, Azteklerden Antik Yunan'a, Hunlardan Osmanlı'ya birçok medeniyet tasvir ediliyor.
Şimdi bu müzemiz firma sahibimiz Selahattin Ayan tarafından kuruldu. Birçok eser de zaten onun tarafından yapıldı. Tabii ki büyük bir ekip asiste ediyor Selahattin Bey'e. Ama burası demin de açılışta da söylediğim gibi dünyanın en büyük ve en iyi çikolata müzesi durumuna geldi. Çok büyük, siz de görüyorsunuz. Birçok konseptler var. Girdiğiniz zaman çikolatadan heykellerin yanı sıra İstanbul'la ilgili bölümler var. Nuh Tufanı'nı anlatan bölümler var.
Kurtuluş mücadelemiz, sanatçılar, işte bunun dışında dediğim gibi Osmanlı bölümü, birçok değişik konsepte ürünler var, daha doğrusu eserler var. Bu sebeple tabii burası çok özel bir müze haline geldi. Burada zaten göreceksiniz birçok sanat dalı var. Yani sadece heykel yok. Bunların arasında oyma sanatı var, mozaik sanatı var, heykel sanatı var, resim sanatı var. Yani o anlamda burası sanat anlamında da çok önemli bir müze. Her zaman söylüyoruz, burası çikolatadan olmasa da aslında bir müze değeri taşıyan bir yer. Ama çikolatadan olması olayı tamamen bambaşka bir boyuta taşıyor.
Müzeye gelenler sinema salonunda müzenin tarihini izliyor, müzeyi gezerken yorulanlar müze kafede dinleniyor. Mona Lisa, Attila, Fatih Sultan Mehmet, Zeki Müren, Aşık Veysel ve daha nicelerinin çikolata kaplı heykelleri Çikolata Müzesi'nde misafirlerini bekliyor. Dost sohbetlerinin vazgeçilmezi, kahvaltıların olmazsa olmazı, yaz kış demeden içilen ve tiryakileri olan çayın keşfi 5000 yıl öncesine dayanıyor.
Çin yazıtlarına göre milattan önce 2737 yılında o dönemin imparatoru, efsanevi imparator Shen Nung tarafından bulunuyor. Hikayesi de şu: Shen Nung zaten fitoterapi, bitki bilimiyle ilgilenen, hatta bitkisel tababetin babası, tarımın babası olarak biliniyor Çin'de. Çünkü o dönem insanlara şifa dağıtan, bu fitoterapinin başlangıcını yapan bir adam ve sürekli bitkileri tabii deniyor. O dönem tabii yürüyerek ya da hayvanlar üzerinde yolculuk yapıldığı için bir yolculuk sırasında bir korulukta duruyorlar ve su kaynatıyorlar. O sırada ağaç yaprakları dökülüyor suyun içine ve bir koku sarıyor etrafı, suyun rengi değişiyor. Tabii dikkatini çekiyor Shen Nung'un çünkü bitki bilimiyle uğraşıyor. Tadına bakıyorlar ve bir dinçlik verdiğini hissediyorlar. İlk etapta ilaç olarak kullanmaya başlıyorlar. Tabii adam işte bitki bilimiyle uğraştığı için. Sonra tabii işte keyif veriyor, enerji veriyor. Zamanla evriliyor, evriliyor ve işte bildiğimiz çaya ulaşıyor.
Düşünür ve siyasetçi Konfüçyüs'ün de tarihte çayın tarımının yapılmasını destekleyen isimler arasında olduğu biliniyor. Çin kökenli bir kelime olan çay kelimesinin dildeki karşılığı Avrupa ülkelerinde farklılık gösteriyor.
Çin'de iki ana lehçe vardır. Birisi çaya ça der, diğeri tao der. Biz kara kısımdan aldığımız için dikkat edin. Asya, Orta Doğu, bizim hani Avrupa'ya kadar, Yunanistan'a kadar hatta Rusya dahil olmak üzere ça, çay, şay gibi çayın ça kelimesinin türevlerini kullanırız. Ama İngilizler ve Avrupa Hong Kong limanından aldıkları için çayı onlar tao'yu kullanır ve o kökeni kullanır ve tea'yi kullanır. Kabul gören 5 çeşit çay var. Bunlar bitki türü değil. Yani bitki Camellia sinensis, çay bitkisi bizim bildiğimiz ülkemizde de yetişen çay bitkisi ama işleniş olarak 5 farklı türü var. Beyaz, yeşil, oolong, sarı ve puer olmak üzere 5 çeşit çay var.
Çin'in geleneksel demleme ritüeli olan Kung Fu tekniğine göre çay küçük demliklerde demleniyor. Yaseminli çay, oolong çayı ve siyah seylan çayı. Coğrafyalar değişse de çayın rahatlatıcı özelliği ve verdiği lezzetin keyfi değişmiyor.
Müthiş kültürel bir şeydir çay. Yani gittiği her ülkede o bölgenin şartlarına göre, o bölgenin iklimine göre, insanların damak tadına göre, iklim çok önemli. Mesela soğuk ülkelerde daha koyu, daha taninli çay içilir. Daha sıcak ülkelerde daha hafif içimi olan, daha rahatlatan, metabolizmayı yavaşlatan şeyler içilir. Yani daha az kafeinli çaylar içilir.
Yuli, Kübalı ünlü dansçı Carlos Acosta'nın hayatını konu alıyor.
Si quieres.
No quiero.
Si quieres.
Tú tienes algo que no es habitual en otros niños. Un chorro de talento natural que se te ve a la legua.
Eres un desastre. Y huele fatal. Papi, yo no quiero ser bailarín.
Si tú no bailas, tú y yo vamos a bailar en la casa.
Ünlü oyuncu Ali Atay'ın yönetmenliğini üstlendiği Ölümlü Dünya, nesillerdir Haydarpaşa Garı'nda bir lokanta işleten Mermer ailesi bireylerinin hikayelerini anlatıyor.
Itır, çabuk pasaportunu, çantanı falan topla. Kaçmamız lazım. Ruslar peşimizde, ilişkimiz açığa çıktı.
Ne anlatıyorsun sen ya? Ne ilişkisi açığa çıktı?
Seyyal Taner. Efendim abi? Seyyal Taner. Yani.
Aida Gomez ve dans topluluğu 17. Uluslararası Bodrum Bale Festivali'nde Carmen'i sahneleyecek.
Sarhoşuz hepsi bu.
Türkiye'nin ilk doğaçlama caz performansı Cazlı Sözlü Muhabbetler izleyicilerini bekliyor.
Ne de ben mağrur. Hüzünlü bir akşam susmuşuz. Durgunuz hepsi bu. Hep sonradan gelir aklım başıma. Hep sonradan
Sen orada yoksun.
Sevilen şarkılarıyla Göksel, Ayvalık Amfitiyatro'da sahne alıyor.
Susuzluğumda, açlığımda sen orada yoksun. Koşsam sarılsam.
İstanbul Devlet Türk Müziği Araştırma ve Uygulama Topluluğu, Konya'da Meşk Akşamları konserleriyle İrfan Medeniyeti Araştırma ve Kültür Merkezi sahnesinde. Bir evin hatırlattıkları 21 genç sanatçının işlerini bir araya getiriyor. Heykel, resim, cam, seramik, gravür, mozaik ve fotoğraf gibi farklı dallarda eserlerden oluşan Yaz Vakti adlı karma sergi, N Mekan Sahil'de. Şarkıcı, müzisyen, aktör Elvis Presley, dünya çapında rock'n'roll'un kralı olarak tanındı. Liseden mezun olduktan sonra sinemada yer göstericiliği ve kamyon şoförlüğü yaptı. Kısa bir süreliğine Shelby County'de şerif yardımcılığı yaptı. Müzik kariyerine yerel bir şirkette başladı. Yerel olarak The Hillbilly Cat ismini kullanarak sahne almaya başladı. Rock and roll müzik tarzının doğuşuna öncülük etti.
I did it my
The sweat rubbing out of my head. She said, hey, bossa nova, baby, keep on working, for this ain't no time to quit.
Black Blues tarzının popüler olmasını sağladı. Çok yönlü kişiliğiyle opera eserleri de söyleyebilme yeteneğine sahipti. Ölümüne kadar 600 milyondan fazla albüm satışına sahip oldu. 1956'da Ölümsüz Aşk filminde rol alarak sinemaya yardımcı oyunculukla başladı. 14 defa Grammy ödüllerine aday gösterildi, 3'ünü kazandı. 500'den fazla canlı sahne performansı yaptı. Sanatçının müzeye dönüştürülen evi, vefatının üzerinden geçen 42 yıl sonra bile hayranları tarafından ziyaret ediliyor. Elvis Presley dillerden düşmeyen şarkılarıyla yaşamaya devam ediyor.
Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with you.